Evet geldik. Hadi bakalım son durak. İnin bakalım aşağıya Ahmet, Merve. Hadi gelin bakalım sıra sıra. Önce Merve'den inseydiniz. Gelin böyle sıra sıra inin bakalım. Merve'ye de yardım et Ahmet. Gel. Hadi bakalım. Sonra Irmak'la annesi inecek, tamam mı? Hadi bakalım. İn bakalım. Aferin. Ahmet dur, ne yapıyorsun Ahmet?
Onlar burada kalacak.
Aa, olmaz, kalamazlar. Anahtarımız yoktu. Ne yaptın?
Ay burada.
Eyvah eyvah, ben nasıl çıkaracağım şimdi onları?
Ne yaptın?
Olamaz. Ahmet ne yaptın?
Ha ha ha.
Buradan.
Burada kalacaksınız.
Buradan şurayı açmaya çalışayım.
Ay bu da kilitli kaldı.
Tüh, olmuyor. Ne yapacağız şimdi?
Sonsuza dek.
Ahmet siz arabaya kilitledi.
yirmi dört saat burada
Açılmıyor ki, baksana. Yedek anahtar da babanda. Dur şuradan bir deneyeyim. Olmazsa babanın gelmesini bekleyeceğiz. Irmak burayı deniyorum senin için. Irmak olmuyor. Burası da olmuyor Irmak. Ya Irmak neredesin?
Ay Irmak buradayız.
Ne yapıyorsun Irmak, iyi misin?
Anne.
Efendim?
Oradan atlayacağım.
Olmaz tabii ki de.
Evet, bakın burada kal.
Ya ne yapsın Ahmet ya?
Çabuk anahtarı bulun.
Tüh. Aa tamam, baban geliyor galiba.
Baba.
Geliyor geliyor.
Baba gel.
Ay gel gel babası. Irmak burada kilitli kaldı. Yedek anahtar sendeydi değil mi? Anahtarla açalım mı? Heh, açalım anahtarla. Dur açıyoruz Irmak. Açıldı. <laughs> Ah Ahmet ah, sen çok fenasın.
Irmak ne diyorsun? yirmi dört saat arabada mı yaşasaydık diyorum.
Aa yok olmaz ya, ben yirmi dört saat Irmaksız yapamam. Irmak, Merve anneniz geldi. Herhalde doğum gününüz için size bir pasta almıştır değil mi? Hoş geldin.
Gel geldim.
Ee?
E, e, İçeri almayacak mısınız dedi.
Yemez.
Neden giremiyorum?
Aa hayır tabii ki de almayacağız. Senin bunu bilmen gerekiyordu. Nasıl olur da bilemezsin. Irmak kapıyı kapat. Ben de küstüm sana. Kapat kapat.
Ay aklıma gelmiyor.
Kapat kapat. Aa inanmıyorum. Sizin doğum gününüzü hatırlamamış. Hmm, cezalı. O bugün içeriye giremez. Irmak kapı çalıyor. Bence bu sefer hatırlayıp pasta getirdi.
Geldim.
Değil mi?
Bugün beni içeri alacaksınız çünkü.
Ne? Aa.
Biliyorum ki bunu çikolata getirmediğim için beni eve almadılar.
İnanmıyorum.
Nasıl ya?
Sen çok büyük bir hata yaptın.
Ne yaptım?
Çok önemli bir şey unuttun.
Allah Allah.
Kapatın kapıyı.
Allah Allah.
Almıyoruz. Kapatın kapıyı. Evet küstük. Daha da konuşmayacağız. Allah Allah. Nasıl olur da sizin doğum gününüzü unutur? Neyse kızlar içeriye girelim. Almayalım anneyi bugün içeriye. Onları içeriye yolladım bari hatırlatayım. Şş, bugün Irmak Merve'nin doğum günü nasıl unuttun? Ya çabuk git bir pasta al öyle gel çabuk. Kızlar yine kapı çalıyor. Bu sefer anneniz herhalde hatırlar değil mi? Hatırlamazsa gene de içeriye alalım bari, ne yapalım?
İyi ki doğdun Bak, iyi ki doğdun Merve.
İyi ki doğdun Merve. İyi ki doğdun Irmak.
Unuttum sandım değil mi?
İyi ki doğdun Merve.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İçeri almışsın şöyle.
Gelin bakalım, gelin gelin. Ben dedim bu sefer hatırlayacak diye.
Evet.
Gelin bakalım.
Son anda atladım.
Biraz geç oldu ama olsun, yine de hatırladın. Ne de güzel pasta almışsın.
Evet.
Hadi kızlar üfleyin mumlarını.
Beğenmiş mi? Hadi bakalım şöyle oturalım.
Bir, kız üç, dilek tutmadınız.
İki, üç. <laughs> Üç demediniz birimiz.
Hem de dilek tutmadınız.
Evet.
Olmadı, onlar heyecan yaptı. Bir daha üfleyelim. Kızlar acele etmeyin, tamam mı?
Evet.
Bir daha yakalım şöyle. Dilek tutacaksınız ya. Nasıl unutursunuz? Ha?
Tamam.
Ay dur, o yanmadı.
Öteki yanmadı.
Gel bakalım. Heh.
Tamam.
Aa, bu sefer de mumlar <laughs> yanmıyor
Yapmıyor.
Anne niye
ya.
Getir getir.
tutmuyorsun?
Evet tamam şimdi oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Kızlar dilek tutun.
Ben tuttum.
Tuttun mu? Bir dakika bekle. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hadi bakalım. Hadi. Allah'ım şimdi sönmüyor.
Hadi ben söylüyorum.
Şaka mı bu? Öyle şükür ya.
Anne
Kızlar iyi ki doğdunuz.
anne.
Annesi balonları patladı.
Anne balonu patlatabilmiş tabii ki.
Ay, ay.
Ay, hadi.
Hadi. Balonlar patlayacak. Balonları elinize alıp patlatmayı mı deneseniz?
Bence de ellerimize alın balonu.
Bence de. Al eline.
Evet.
He?
Hadi bakalım.
Patlat bakayım, patlayacak mı Irmak? Hadi Merve sen de.
Çok korkuyorum.
Hadi. <laughs>
Korkuyorsan patlatma.
Ben patlat.
Zaten Irmak patlatamıyor. Bence bu oynarsınız ya. Patlatmakla uğraşmayın.
Çok çok
Yok ırmak tatlı patlatır.
İlla patlatacağım diyor ya. Hadi.
Hadi niye patlamıyor bu balonlar?
Evet. Irmak patlamayacak. Boşuna uğraşma. Irmak işte korkmuyor ya. Irmak bırak bırak sen. Ay!
Ay.
Daha bırak dediğim anda.
Hadi Merve sıra sende.
Korkuttun.
O zaman ırmak.
Irmak mı patlatsın seninkini de? Irmak balonları patlatmaya bayılır. Ay! Irmak bu çok güzel patladı. Tamam hadi bakalım. O zaman şimdi anne şöyle size güzel bir servis yapsın. İyi ki doğdunuz kızlar. Bakalım biz okulumuza geldik çocuklar. Irmak okula gidiyor. Irmak nereye? Irmak yanlış gidiyorsun. Irmak okulu burada. Irmak nereye gidiyorsun? Irmak okulun bu tarafta, gelir misin? Irmak bak hiç bakıyor mu bana? Çantanı taktın. Hayır.
Hayır ben gitmeyeceğim.
Hayır park hiç olmaz. Buraya gel, okula geç kalıyorsun. Çantanı... Aa, Irmak'cığım in çabuk oradan. Ne yapıyorsun? Niye çıkardın çantanı? Aa, çantasını kaydırdı. Hemen takıyorsun onu, okula gidiyoruz. Çabuk tak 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 tak. Tak bakalım onu. Şimdi okula gidiyoruz. Gel bakalım. Atma çantanı. Al yerden okula gidiyoruz. Park sonra. Irmak. Bak beni koşturma. Gel buraya çabuk Irmak. Bak nereye çıkıyor? Nasıl çıkıyor? Gel buraya yakaladım seni. Gel buraya yakaladım seni. Haydi. Hadi bakalım tak çantayı, şimdi okula gidiyoruz.
Hayır, Merve senden çok küçük biliyorsun. Şimdi çantanı tak, hadi gidiyoruz.
Hadi Merve git bay bay.
Hayır, sen gideceksin Irmak. Aa, niye bugün böyle yaptın sen Irmak? Bak çantasını sallıyor. Bak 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 bak. Çok...
Oradakini sanacağım.
Hayır gel, onu tak şimdi okula. Oradakini falan sallamayacaksın Irmak. Irmak'cığım takar mısın? Aa, çocuklar görüyorsunuz değil mi? Irmak bugün okula gitmek istemiyor. Parka kaçtı, parkta çantasıyla oynuyor. Hadi geç kalıyoruz, tamam. Hadi al artık. Bakalım Irmak okula gidecek mi arkadaşlar? Ben de çok merak ettim. Hadi Irmak gidelim. Hadi koş bakalım. Okula geç kaldık. Çabuk çabuk yetişmek lazım. Bak ay bütün arkadaşların girmiş. Sadece sen kalmışsın Irmak. Neyse. Gel bakalım, en sonunda geldi arkadaşlar okuluna. Çabuk koş. Çabuk koş. Sakın başka bir yere gitme. Direkt sınıfına. Evet, değiştirdin mi ayakkabılarını Irmak? Irmak şimdi ayakkabılarını değiştiriyor. Şimdi sınıfına girecek. Tamam mısın? Evet, bugün kandırdık arkadaşlar. Irmak okula geldi. Demek ki okulunu seviyormuş. Bay bay yap bana. Bay bay, hadi iyi dersler.